Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berk Kurt. Beyler bugün M2 Arcadia'ya bir ilk bakış yapacağız. Ön bakışımızı gerçekleştireceğiz. Mehmet Taşralı ve ben aynı anda bir bakış gerçekleştireceğiz. Beyler dediğim gibi Mehmet Taşralı ile birlikte bu M2 Arcadia serverının tanıtımını çekeceğiz şimdi. Ben birkaç bölüm kalmayı düşünüyorum. Aslında bunda uzun soluklu da kalabilirim. Çünkü isteğimi karşılayan bir server diyebilirim. Farklılıkları var. Bizlere yine bu Nemeri yumurtası veya şuradaki Samsara binekleri falan olduğunu göstermek için bunlar deneme amacıyla verildi ve şöyle güzel bir kuşak var. Gördüğünüz üzere efsane derecede duruyor. Ay ışıklarının içinden çıkanları göstereceğim. Şimşek mühründen neler çıkıyor bunları göstereceğim. Bir ses kaydına bakayım. Mikrofon varmış, tamam, güzel. Şimşek mührünü salla da şu Samsara mührüyle bir ilerleyelim. Şimdilik beyler elimize şey aldık. Edit oranlarda kılıç aldım, bunu söyleyeyim. Bunu da istedik daha doğrusu. Bunun da nedeni beyler bu metinleri tek tek keseceğiz. Bakalım içinden neler açacak. Farklılıklar varmış bazı metinlerde. Bunları sizlere göstereceğim. Ben gideyim şuradaki üzüntü metnini keseyim. Mehmet de onları sırasıyla temizler. İlerliyorum. Bakın beyler mesela bir tane üzüntü metni kestiğim zaman Zen fasulyesi bir adet geldi. BK, BK. Kaç adet BK var? Sadece bir üzüntü metninde 3, 4, 5, 6 adet BK var beyler. Ve 3, 6 değil mi? 6 adet ve soğutma taşı artı 4 ve yaşam taşı artı 4 attı. Bir adet de biyolog sandığı attı. Bunu atması da gerçekten iyi. Şimdi beyler Mehmet'i de bekliyorum. Onunla aynı anda metinleri keselim. Sadece bir grup metin dizisi var ve içinden çıkanları aynı anda görelim istiyorum. Ha bir de beyler şurada olay yardımcısı var. Bu olay yardımcısının içinde şöyle farklılıklar var. Bunu da sizlere söyleyeyim. Ne gibi farklılıklar var derseniz şu mesela başlangıçta box elbiselerini falan bir yanga alabiliyorsunuz. Tüm oyunculara veriliyor diyebilirim. Karayağız atı mührü var. Bir yanga buna da sahip olabilirsiniz. Ondan sonra şuraya baktığımız zaman zombi elbisesi, zombi kıyafeti tarzı itemler eklenmiş. Bunların artacağını da tahmin ediyorum. Bu tarz hani nesne markette satılıp da oyun içinde de satılacak itemler olacaktır. Bu da güzellik sağlıyor. Yani sadece oynayan oyuncu nesne marketten değil de kendi emeğiyle de oyun içinden kasıp buna ulaşabilecek diyebilirim. Adaletli bir oyun sistemi olur umarım ki. Noel sandığı var beyler. Yine olay yardımcısının içerisinde. Bu sandık sayesinde de hemen alalım 2-3 tane 300 M tanesi. Fakat içinden çıkanlara bakalım. Şeker çubuğu hançer çıktı. Bu ninjalara göre artık bunu bir ninjaya satabiliriz. 7 gün süresi var. Mavi pantolon mu? Bu neymiş abi? Şu an edit olduğu için şey de evet bir adet şey çıktı. Şu şapka çıktı. Aha kar tanesi çıktı beyler. Kar tanesi narnesi de seviyorum seni bir tanesi. Güzel bir kar tanesi çıkarttık beyler. Şarkımı da söyledim. Bir Noel sandığı daha açayım.
Bundan da kırmızı kış elbisesi çıktı. Biz bildiğin kışı tam olarak geçirebileceğiz. Güzel, bakın mesela sandıktan bu tarz şeylerin çıkması güzel, hoşluk katmış. Ondan ziyade burada bir kağıt metin taşı çağrıcı var ve ork şefi çağrıcı var. Çağırdığım zaman, dur şeye tıkladım. Ork şefini çağırdığım zaman bir ork reisi geliyor herhalde. Bunu kestiğimiz zaman da ork başkanı sandığı, demir hazne, ruh taşı, kurt sertifikası bile attı. Güzel. Temel taşı gibi şeyleri attı. Çıkan demir hazneye de bakalım. Şöyle hırsız eldiveni çıktı. Süper. Ork başkanı sandığını açtığımda ise kurtuluş yelpazesi çıktı. Ayşe açılımına ben de geçeyim. Mehmet herhalde burada bir Ayşe açılımı gerçekleştiriyor ve ondan dolayı bu kadar çatır çutur kasılabiliyor. Ben de açayım beyler biraz Ayşe. Bakın mesela ay ışığını hızlı hızlı açıyorum. 200 adet vardı. Şu şekilde Ejderha Tanrı şeylerinin de, Ejderha Tanrı yaşamlarının da buradan çıkması bence güzel. En azından kritik isabet Ejderha Tanrı savunmaları markette satılmıyor. Mutasyon parşömeni ve evrim parşömeni de herhalde buradan çıktı. Evet. Küçülen kafa var. Bu tarz itemleri de ay ışığı etkinliklerinden elde edebileceğiz demek ki. Yine beyler m2arcadia.com sitesine girip baktığımızda ise ay ışığı sandığı eventi günde 2 kez olacak beyler bu. Buradaki yazı düzeltilmemiş hala, onun da bilgisini vereyim. Hem sabah yani saat 1 ile 2 arasında hem de akşam üzeri olacak. Futbol topu, altıgen, biyolog, sertifika ve parşömen etkinlikleri beyler birer saat arayla bu oyunda mevcut olacakmış ve her gün gerçekleşecek otomatik olarak. Bu bilgiyi de sizlere paylaşayım. Şimdi yapabileceğimiz ay ışıklarını açtık. Ve Mehmet'e de buradan selam gönderiyorum. Mehmet'i zaten tanımayan yoktur bu Metin2 camiasında. Ona da buradan selamun aleyküm izleyicilerine ve kendisine. Kopuyoruz beyler. Disco disco. <laughs> Tamamdır dedi. İlerleyelim şöyle. Dediğim gibi beyler bu serverda uzun süre geçirebilirim. Bakalım duruma bağlı. Sizlerin de gelip abi bu serverda oyna dediğiniz takdirde burada da kalabilirim. Yine oynadığım bazı serverlar var biliyorsunuz ki. Bu serverlarda Oyun Meno kanalından devam etme ihtimalim var. Bu bilgiyi sizlere paylaşayım. Oyun Meno kanalıma da beyler Oyun Meno yazdığınız takdirde YouTube slash Oyun Meno yazdığınız takdirde karşınıza çıkacaktır zaten. Orada da eski videolarım olsun, teliften kaldırılmış videolarım olsun hepsini bulabilirsiniz. Şimdi ben hala Mehmet'i bekliyorum. Gelsin şuradaki metinleri tek tek temizleyelim. Ben de beyler bir Nemere mührünü çıkarttım. Küçük Nemere olarak YouTube koydum adını da. YouTube'cu olduğumuz için. O anında level'ı alıyor zaten. Şöyle bir bakalım. Üzüntü metinlerini keselim. 5'te 6'lı BK atması da güzel. Biyolog sandığı herhalde şu an event mi var? Yok, bütün metinlerden atıyordu herhalde biyolog sandığı ve ince kumaş atma ihtimali var beyler bazı şeylerde de, bazı metinlerde de. Biz ilerleyelim. Şöyle tek tek Metinleri keseceğiz. Mesela kağıt metin taşı getirmiştim. Onu bir keseyim beyler, ölüm metnine ne atacak? Oo, bayağı dolu dolu bir metin çıktı. İnce kumaş var. Bereket sandığı var beyler. Bereket sandığını alalım. Biyolog sandığı var. Zen fasulyesi, BK, BK, ruh taşı gibi itemler var. Güzel. Yani garanti ruh taşı ve BK'ları atıyor. Zen beyler bakın mesela bir tane Zen'den 6 tane çıktı, 5 tane çıktı ya da yani metinlerden bir Zen'i alıyorsun abi, 5 tane birden geliyor. Bazı BK'larda da aynı şekilde. Mesela bakın 5'li bir şekilde hızlı saldırı BK çıkmış diyebilirim. Bu şekilde petleri Nemere olsun, daha sonrasında ne vardı, örümcek olsun, o tarz petleri de şeyden elde edebilirsiniz. Siz söyleyin. Bu kulenin önündeki barones keserek ya da gidip mavi ejderi keserek bu tarz şeyleri elde edebilirsiniz. Ben de şu karanlık metni keseyim bakalım neler atacak. İnce kumaş attı yine. BK, BK, ince kumaş tarzında büyülü keskinlik. Rengeyi sertifikası çıktı. Bu tarz itemleri beyler bizlere sunuyor oyun. Şimdi gölge metninden garanti bir ruh taşı atacak herhalde. Mehmet kesti. Bakıyorum bereket sandığı var. Biyolog sandığı var. BK, Zen, yaşam taşı artı 4 tarzında itemler mevcut. Şimdi ben gideyim bir dayanıklılık metnini keseyim. Bakalım neler atacak buradan. Yine bir sertifika çıktı. Demek ki şu an bir sertifika etkinliği açık. Biyolog sandığı, korunma taşı artı 4. Yine bolca bir BK sayısı var beyler. Bereket sandığından ne çıkıyor bunu da gösterelim. Artı basma itemleri de herhalde bereket sandığından elde edebiliyoruz böyle değerli artı basma itemlerini. BK'ları aldığım zaman da hala şöyle devam ediyor. Bakalım Mehmet şeytan metnini kesti. Ben de bir dayanıklılık metnini keseyim hızlıca. Yine dayanıklılık metninden de artı 4 taşlar çıktı. Ruh taşı çıktı. İnce kumaş çıktı. Yine çeşitli BK'lar çıktı. Benim <laughs> abi şeyi kestik gittik. Yanlışlıkla kule metni gelmiş kanka. Ondan dolayı biz buraya geldik şimdi. <laughs>
Ben amına koyayım.
Abi hadi köye gidelim yine.
Dur dur, sürgün şeyle takılalım az.
İyi tamam. Vallahi keseriz kanka da 75 level değiliz. Çarptayım mı Gamer'ı? <laughs>
Onların içlerinden ne çıktığını gösterelim istiyorsan.
Tamam kanka, ejderhaya getirelim. Beyler şimdi ben kule önüne geldim. Mehmet de gelecek az sonra. Gördüğünüz üzere kule önünde sabit bir barones var. Ve buna dalacağız. Mehmet sen mi dalarsın ben mi?
Geliyorum, ben de alacağım bana.
Mehmet ben dalacağım diyor. <laughs> Hadi gelsin bakalım.
Arkadaşlar kule tek atacağım.
Beyler Mehmet kesiyor şimdi. Tek atamadı.
Tek atamıyorum.
Aynı anda dalıyorum.
Dur kritik bassın. Gerçi beni kesemez ki bu zaten. Bak 80 milyon canımız var.
<laughs> Dalıyoruz beyler şu an.
80K.
Aha.
Bakın şimdi gör. Şimdi
Yumurta bende. <laughs>
Baronesin içinden artı 5 bilezik.
Yumurtayı ben aldım beyler. Örümcek yumurtasını alayım.
Örümcek sandığı, demir hazne, ondan sonra kırmızı Neyse abi ruh taşı gibi yumurtayı Berk almış. Berk yumurtayı ver buraya gel. Berk yumurtayı ver buraya gel. Yumurtamı çaldın işte. Berk ifşa. Berk Rus ifşa. Gel buraya hadi gel. Haber Filiz.
<laughs>
Tamam hadi. Çektim hareketi izleyin editleri. Beni kesecek bakın. Dur
Ve saklanır olmaz dedik. <laughs>
İn orada, in orada. Ben alırım seni.
Öldüm lan. <laughs> Şimdi beyler level'ı da ayarladık. Bir keselim bakalım Lucifer'dan neler çıkacak. Keselim keselim keselim. Hadi lan az kaldı. Pet kitabı sandığı çıktı. İnce kumaş, Lucifer sandığı, ruh taşı çıktı. Şimdi beyler bir de şu Jean metinlerini keseceğiz. Bakalım içinden neler çıkıyor. Bunları ben önceden de bakmıştım aslında beyler. Bu bilgiyi de size paylaşayım. BK çıktı. Biyolog sandığı, Zenfosis, ruh taşı, büyülü metal tarzında şeyler. Bakalım bir. Bir de bunların beyler içinden şeytan metinleri falan çıkıyordu. Şeytan metni demişim. Şeytan sandığı falan çıkıyor bu aradaki metinlerden. Bu bilgiyi de sizlere paylaşayım. Beyler Mehmet olur da ejderha istemez mi? Kardeş bana ejderha getir. <laughs> Ejderha da ejderha dedi beyler. Sabahtan beri onun ejderini ben keseceğim ama şimdi. Dalıyorum hemen. Niye dalınmıyor lan? Aha. <laughs> Berk dalmışsın diyor direkt. Senin ejderha. <laughs> Barones de geldi hemen. Barones hızlı geldi ya. Neler attı bakalım? Milo'nun sandığını attı. Yeşil ot attı. Şöhret çizmesi. Kurt sertifikası attı. Demek ki bu tarz itemler atıyor. Maymun peti de atıyor. <laughs> Mehmet ejder ejder istedi beyler. Bakın. <laughs> Getirdiğimiz ejdere bakın. <laughs> Ekrana sığmıyor. Kaçın lan kaçına da selam olsun beyler. Oradan gruptan da izleyen kardeşlerimiz varmış. Kaçın lan kaçın grubundan. <laughs> Kaçın lan kaçınlık bir durum yaşadık harbiden. Şu ejderin boyutuna bakar mısınız? Abi Meleği güzel olacak ya. Harbiden burada Meleği aslında grupça bir lonca kurup girebiliriz. Dalıyoruz abi hemen. De bu ölür mü? Şu anda alabiliyoruz mu acaba? Bakalım içinden atılanlar level'ımız yetecek mi ya da içinden atılanlar ayarlanmış mı? Şu an burada bir düşürebilecek item yok diyor.
Beyler başka da herhalde sizlere de gösterebileceğimiz bir şeyler kalmadı. Mehmet Taşralı ile ben bu oyunun tanıtımında bulundum sizler için. Ben de burada dediğim gibi bir seri çekme planım var burada. Aynı zamanda Gökhan kardeşimizin de videosunu görmüştüm bu oyunda. Bakalım hayırlısı olsun. Oyun güzele benziyor. Umarım birkaç videoyla bırakmayacağımız bir oyun olur. Yani bana kalsa herhalde devam edeceğim gibime geliyor ama göreceğiz bakalım hayırlısıyla. Sizleri de m2arcadia.com'dan bu oyuna bekliyorum. İstediğiniz gibi kendiniz artık huzurunuza göre gelebilirsiniz. Bir de ek olarak diyorum ki oyun menu kanalına bu diğer oyunların videosunu atacağım. Yani ben sırf bu videodayım diye diğer oyunları da bırakmış değilim. Ama genel olarak üstünlüğümü bu oyunda sürdüreceğim. Bundan ziyade metin2 tr videoları da yakın zamanda gelecektir. Bunun için çalışmam devam.